Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımıza kart ve bitiş ekranı nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim. Ee, bu arada bin abone olduk. Bizi destekleyen herkese e, sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı gelecek her iki güne bir. O yüzden abone olarak bize destek olabilirsiniz. İlk başta yapmamız gereken arkadaşlar, videoları yönet deyip, hatta bunu dememize bile gerek yok. Hemen üst taraftan video yükle diyoruz. Bu arada hem video yüklemeden önceki ayarları hem de yükledikten sonraki ayarları göstereceğim. Yani iki türlüsünü de göstermiş olacağım. Bu denemelik bir video olduğu için adlar koymama gerek yok. Bu kartları veya bitiş ekranını eklememiz için videomuzun işlenmesi gerekiyor. Ee, benim yüklediğim video bir dakikalık. O yüzden hemen işleyecektir. Bekliyoruz onu. Bu arada arkadaşlar, topluluk sekmemiz açıldığı zaman orada anketler yapıp sizin istediğiniz videoları yükleyeceğiz. Oradan da bizi e, takip edebilirsiniz topluluk sekmesinden. Şu anda açılmadı. Açıldığı zaman zaten size bildireceğim. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı diyor. Video işlenecek. Onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz işlendi. Buradan yapmamız gereken ilk e, şey bitiş ekranı ekle diyoruz. Ve buradan benim size önerim bu. Güçlü olanı eklemeniz olacaktır. Hem kanalımıza abone ol alanı ekleyip hem de iki tane video yüklememize izin veriyor. Buradan izleyici, izleyici için en iyisi değil, belirli bir video seçin deyin. Bunu da buradan sil deyip buraya bir tık normal tık, tık yapmamız yeterli olacaktır. Video deyip bunu böyle sürükleyerek kendimize göre ayarlıyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, bitiş ekranımızı eklemiş olduk sizlerle beraber. Hemen e, iki tane aynı videodan olmaz diyor. Bunu değiştirmemiz gerekiyor.
Bu bitiş ekranını ekledikten sonra kaydet dememiz yeterli olacaktır. Ve kart diyor. Kartı da buradan ekle deyip artıya basıp video diyoruz. Ya da istediğiniz bir e, oynatma listesi ya da kanal ekleyebiliyoruz. Video diyorum ben. Ve bunu ekliyorum. Ve buradan da ka-, e, kartın hangi süre içinde çıkmasını seçebilirsiniz. Mesela bir diyelim. Buraya gelmiş oldu. Bunu da kaydet diyoruz. Ve ileri diyoruz. Varsayalım arkadaşlar bunları yapmayı unuttunuz ve sonradan nasıl ekleye, ekleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Bunu nasıl yapabiliriz? Buradan kalem işaretine tıklıyoruz. Sonradan eklemeyi unuttuysanız buraya gelip bitiş ekranı deyip ekleyebiliyorsunuz. Ve kartlar da aynı şekilde. Bitiş ekranını üç tane e, hemen göstereyim. Bunu, bunu zamanını arkadaşlar çok uzatmamanızı öneriyorum. Yani videoyu komple kaplamasın. Yoksa sizin için e, sıkıntılı, sıkıntılı olabilir. Yani bu gösterdiğim şekilde siz de kart ve bitiş ekranı ekleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.